Ve maçın sonundayız. Karşımızda Revengers takımından Daniel var. Daniel ne söylemek istersin?
<laughs> Şimdi kolay bir maçtı. Rakibi tebrik ediyorum. Şerbetçi iyi şutlar kurtardı. Hakem kaslarımı kıskandığı için sarı kart verdi.
Ve benim.
Ve Silivri'nin kaslarını.
<laughs> Tüm takımın.
Evet kaptan.
Aynen Daniel'in dediği gibi. <laughs> İlk önce karşı takımı tebrik ediyorum. Daniel'in dediği gibi hoca kaslarımı kıskandı ve bana sarı kart gösterdi. <laughs> Tüm takımı tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlar.
Evet Cankuş.
Sen de.
Sen. Hocam bugün formda değilim.
Hocam. Forma değildim diyor ya.
Önceki maçta çok iyiydim ama şimdi formda değilim.
Ne zaman forma?
Herkes tişörtünü çıkartırken sen neden çıkarmadın Can?
Çünkü hakem kaslarımı görmesi istemedim.
Göbek.
Teşekkürler.
Sarı bana yakışmaz.
Evet Arda.
Oo.
Umut abim güzel bir maç oldu. Bir tane gol attım. Şerbetçi hayatındaki en iyi maçını çıkardı.
Sağ ol.
Güzel maç oldu.
O çak.
Başarılar dilerim.
Evet Şerbetçi de alırız son olarak. Evet Şerbetçi.
Şerbetçi.
Bravo Şerbet.
Zaten o çocuk olmasa, o çocuk da olmasa zaten
Ben Şerbet'in yanından eldivenler gezdim.
Eldivenle
17'ye 1.
Ben bütün takımı tebrik ediyorum.
Bir bekle bekle.
Ve altın eldivenler.
Anlaşmadığımız bir çocuk getirdiler. 93'lü mü 92'li?
Snyder ya.
80'li olabilir.
Bizim Snyder.
Ama yine de yendik. Koyduk. Herkes tebrik ediyorum.
Yediğin golleri kime armağan ediyorsun?
Yediğim golleri Barış İsmail.
Teşekkürler. Önümüzdeki maçlarda başarılar.
Sihirli eldiven.